Nihan İlmi on on dokuz on iki bin on altı. Yoğun bir döneme girildi. Muhakim ve hakim olan ilmin kapıları açık. Toplu çalışmalarının son sözü söyleniyor bugün. Bugün öfke aşılmalı, yanılar kontrol kurabilecek durumda mutlulukla kodlanmalı, birler kapısında herkes biz olmalıdır. Aşkla kaleme varan birliklerin bugün buraya girişlerine engel kondu. Çürük çarık kalmadı dünyada dendi ve yanınların kulları olan ilim kalemleri mutlak kutsal ışıklarını kaynağa aldılar. Suyun altın ışığın gücüyle kodlandığı bilinmelidir. Suya in, ilmin kalemini koydum ve dedim ki öfkeyi aş ve geç. İmparatorluğun görevlileri bugün buradaydılar. Kontrol dışı bilişlerini kodlayacaktılar, yığınlarını kayıtlayacaktılar ve çığlık çığlığa kodlandılar. Çorbalarında tsunami vardı. Çorbalarında, tohumlarında kutsuzluk vardı. Çorbalarında Tanrı kelamı olan kaynak değil, tufan vardı. Toprak tufanı. Ve dedim ki onlar sevgi değiller. Onlar yaşam değiller. Onlar yol değiller. Onların kontrolleri yoğun ama kaynaklarında kısır kayıt değil, kırık kayıtlar mevcut. Öfkem çoktu. Döndüler, dünyayı göklerden söz söyletmeyen yaşamlara kodlamak istediler. Çabuk yoruldular, çabuk yoruldular. Rahman kapılarını hepsini açtım ve dedim ki kalemini al ve yaşamını kodla. Muhakim, hakiki ve yaşam ilmini tohumlayan bilişi hak eden imparatorluk kuranları çıktılar, sığdılar ve kırıldılar. Kırık, kısır kalemleriyle dünyanın yaşamını hak etmeye çabalayan onlar kontrol dışı bilgilerini insan sistemleşmesiyle bütüne indirmek isteye, isteyerek kaç kapıyı kırdılar bilseniz. Ve ben dünya olan insan ağır yük taşıtmadım hiç kimseye. Ve bunun sonrasında sultanlık toprağına tohum için inenlerin hepsi kaynak dışı bilgilerini kare, küp, küre denilen o sistemleşmiş kayıtlara kattılar.
Eminim ki bu dünya Allah'ın dediğini diyecek gücün hakiki ilmidir. Eminim ki bu dünyada muktedir insanlık vardır. Ve insan soyu eminim ki kontrol dışı olmayacaktır. Neden süper insanlık sistemleşmesi gerekir bundan? Kulu kulluk ilmiyle dinlemek, insanlık levhisi için öz geçişte muktedir kalemlerin kontrol edilebilmesinin nedeni edilebilmesi nedeniyledir. Ama iyi bilin ki Medine'nin gözü insanın gücünden öte değilse de Medine'yi öksüz yetim bırakmalarına da izin veremezdim. Ve dedim ki <clears throat> burada Rahman Kur'an'ı var. Ölümlü olan yaşamda her şeyin gücünü hak edip dürümlemem gerekir. Dince dil, dillememe gerek yok. Toy, bu, toy dünya, bu dünya toy ve ben bu dünyada kontrol kurmalıyım. Ismarlama, çalışma yapılmayacak dediğimden beri dileğim buydu. Istıraplı bir döneme girilmekte dünyada. Herkesin yeniden ve yeniden kendini tohumlayacağı bir dürümde ızdırap kapıları açıldı. Dedim ki bu kapıları kapat. Yok dedi. Kapat dedim. Yok dedi. Oğul ben dünyaya ölüyü diriltmeye geldim dedim. Dedi ki yo yo ızdırap. Kanat kırdılar. Kırık kapılarda kısırlaştırdılar insan soyunu. Kupalarında kusur vardı. Reşit olamadılar ve yaşamda kısırlaştırıcı gök çözümlemeleriyle bütünün kültlerinde kanatları yıktılar ve kervanın Kur'an'ını kontrol etmek istediler. Aşk dediler. Aha aşk, yaşam aşkla kodlansın dediler. Dini kapıların tümünde yer ve gök sözcülüğü vardı. Biz o görevlilerin kontrolünü sağlayarak bütün kötülükleri aşacak, kök geçişleri yaptıracak ve Miraç kapılarında herkesi kodlayacak ve tohumlayacak olanlardık. Sevgililer, esmaların gökteki çözümlenişleri farklıdır, yerdeki çözümlenişleri farklıdır. Esmaları çözümlemelerle kodlayanlar kelamlarında kendilerini koklattıkları anda hasatları olacaktır. Muradım dünyanın yoğunluğunun kontrol edilebilmesi ve bütünün kötülüğünün önlenmesidir.
Beş görevim var dediğimde her biri kendi yüreğinde bunu dinledi ve som altın ışığın kodlanışı için kaynak dışı bilgilerini diri yüreklere çekti. Devinim arttıkça arttı ve mutlak kapıların tümünü kodlayarak karanlığın tınısında bilişi kayıtladık. Cennet etkin kalemdir. O kalem Allah'ın ilmiyle kodlanmış ve bütünün gücünü koklatmış bir safhadır. Evren ekmek istedi, ilim istedi, yaşamın görevini dürümleyip dinlememi istedi. Evren beden istedi, mektebin göklerdeki sesini dinlememi istedi. Çok kolaydır, çok kolaydır bunların tümü ama evren bana beni verdi ki kendini hak etsin diye.